MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun mutfak savaşı sadece lezzetlerle değil, yarışmacıların aile hayatlarıyla da renkleniyor. Yarışmanın sevilen isimlerinden Cansu, iki çocuğuyla hem anne hem şef rolünü başarıyla sürdürüyor. Sabah erken kalkıp kahvaltı hazırladıktan sonra çocuklarını okula gönderen Cansu, yarışmadaki disiplinini ev hayatına da taşıyor. Yarışmada gördüğümüz kararlılığının arkasında aslında ailesi için verdiği mücadele yatıyor. Diğer yandan genç ve enerjik yarışmacı İhsan'ın henüz çocuğu olmasa da ailesine olan bağlılığı sık sık sosyal medyada paylaşımlarında kendini gösteriyor. İhsan, yarışma sonrası çocuk sahibi olmayı hedeflediğini ve mutfakta edindiği deneyimlerle ileride çocuklarına sağlıklı ve lezzetli yemekler yapmayı planladığını dile getiriyor. Yarışmanın renkli isimlerinden Özkan ise kurgusal olarak iki yaşında bir oğlu olduğunu açıklıyor. Yarışma sürecinde zaman zaman annelik özlemiyle karşılaşan Özkan, stüdyoda küçük molalarda oğlunun fotoğrafına bakarak motive oluyor. MasterChef'te aile bağları yarışmacıların mutfaktaki performansını olumlu etkiliyor. Hem rekabet hem de sevgi dolu bağlarla örülü bu sezon, izleyicilere sadece yemek değil, yaşamdan kesitler de sunuyor. Bu sezonun en dokunaklı anları yarışmacıların aileleriyle kurduğu o sıcak bağlarda gizli. Kısaca, MasterChef mutfağı sadece yemek yapma değil, aile değerlerini de ön planda tutuyor.